Line komutu uygulamasının birincisindeyiz. Parça üzerinde açısı belirlenmeyen çizgiler var. Yalnız dış hatlarının belirlendiğini, yani ölçülerinin verildiğini görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar Sketch bölümünden bu sefer front değil sağ görünüş şeklinde parçamızı oluşturuyoruz. Profile komutunu kullanarak yine Enter Assembly seçeneğinden 100 mm ileride çizimimizi oluşturuyoruz. Bu sefer arkadaşlar 80 Enter Enter. Açıyı bilmediğimiz için yine profile komutuyla devam edip 20 Enter Enter. Daha sonra yukarı yönlü 30 Enter Enter tuşuna basıyoruz. 20 açımız doğru Enter Enter. Tekrar yukarı yönlü 30 Enter Enter ve sol yönlü 50 Enter Enter. Tekrar devam ediyoruz. Mouse'umuzla yön belirtip ve aşağı yönlü 80 Enter Enter diyerek kapalı çizimimizi oluşturmuş oluyoruz. Ekranda gördüğünüz çizgilerin hepsini oluşturduk arkadaşlar. Yalnız açılı noktalarımız şu anda oluşmamış oluyor. Bize tek bir çizgi lazım olduğu için line komutunu seçiyorum. Ve buradaki yakalama noktalarından arkadaşlar snap noktalarında şu anda gördüğünüz gibi bütün noktaların seçili olması gerekiyor. Bize sadece endpoint veya midpoint gerekli. Bunun için arkadaşlar çizgiye geldiğinizde gördüğünüz gibi sarı çizgi zaten yanıyor ve aşağısında da line'ın noktası belirleniyor. Yalnız el alışkanlığınız sağlanana kadar emin olmak için yakaladığınız noktayı sağ tıklıyorsunuz ve Select from List'ten Start veya Endpoint seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Seçiyorum ve sonra çizgiyi bırakacağım noktaya tekrar sağ tıklayıp Select from List'ten Endpoint seçeneğini aktif ediyorum. Yine buradaki açılı bölgemizi belirlemek için geliyorum. Gördüğünüz gibi emin olduğum tekrar bırakacağım noktaya mouse'un sol tuşuyla onaylıyorum ve çizimimiz oluşmuş oluyor arkadaşlar. Yalnız şu anda dışarıda gördüğümüz çizgiler hala aktif. Biz bunları referans çizgisi olarak kullanmıştık. Bu yüzden referans çizgisine döndürmek istiyoruz. Referans çizgisine çizgileri döndürmek için arkadaşlar çizgiyi seçiyorum. Biraz beklediğimde karşıma gelen dörtlü menüden Convert to Reference seçeneğiyle referans çizgisine çevirebiliyorum. Tekrar ediyoruz. Çizgiye tıklıyorum ve gelen menüden Convert to Reference seçeneğiyle çizgilerimi referans çizgisi olarak seçiyorum. Tekli değil, çoklu olarak da çizgilerimi seçip arkadaşlar referans çizgisine çevirebiliyorum. Gördüğünüz gibi mavi boyalı alan bizim ekranda gördüğümüz parçamız gibi oluşmuş oldu. Referansa çevirdiğimiz çizgiler Finish Sketch dediğimiz anda kayboluyor ve referans olarak kullanılmış şeklinde kalıyor. ESC tuşuyla çıkabiliyoruz. Eğer mouse'un sol tuşuyla tekrar onaylarsak tekrar görünür hale geliyor. Yalnız Finish dediğimiz anda çizgilerimiz kaybolmuş oluyor.
Line komutunun ikinci uygulamasındayız. Ekranda gördüğünüz parçaya profile ve line komutlarını kullanarak gerekli çizim tasarım işlemini gerçekleştireceğiz. Referans noktası olarak yine sol noktayı belirliyorum. Öncelikle sketch bölümüne giriyorum. Yüzeylerden bir tanesini seçiyorum. Right yüzeyimi seçiyorum ve OK tuşuna basarak sketch'imi aktif ediyorum. Profile komutunu kullanacağım öncelikle. Bir başlangıç noktası seçiyorum. Yönünü belirledikten sonra 100 enter enter. Buradaki gideceğimiz ölçüyü yukarı yönlü gideceğiz. 80 mm açısını bilmediğimiz için. Kenara gideceğimiz ölçüyü bulmak için arkadaşlar en büyük ölçüm 100 eksi diğer ölçülerin 30 eksi 30 enter tuşuna basıyorum ve ölçümü bulmuş oluyorum. Tekrar 30 enter enter. Açımı bilmediğim için tekrar 30 enter enter. Aşağı yönlü 50 enter enter ve tekrar aşağı yönlü 30 enter enter tuşuyla kapalı çizimi oluşturmuş oluyoruz. Tekli açılı çizgilerim lazım olduğu için ESC ve ESC tuşuyla profile komutundan çıkıyorum. Tek çizgi lazım olduğu için line komutuna giriş sağlıyorum arkadaşlar. Yine noktalarımı belirleyerek gerekli çizimimizi oluşturmuş oluyoruz. Gördüğünüz gibi çizimimizi oluşturduk. Yalnız kapanan mavi bölgemiz çizim alanımızdan farklı. İşimize yaramayacak referans olarak kullandığımız çizgileri seçiyoruz arkadaşlar. Ve gelen dörtlü menüde Convert to Reference şeklindeki seçenekle referans çizgisine çevirmiş oluyoruz. Ve Finish Sketch diyerek tasarımımızı tamamlamış oluyoruz. Line komut uygulamasının üçüncüsündeyiz. Gördüğünüz parçaya gerekli çizim tasarım işlemini gerçekleştireceğiz. Referans nokta olarak yine burayı belirliyorum arkadaşlar. Ve bilinen ölçülerden bilinmeyen bölümleri tamamlamaya çalışacağız. Yine arkadaşlar sketch'imi aktif ediyorum. Ve ekranda görünen düzlemimi seçip OK tuşuyla sketch bölümlerimi aktif ediyorum. Profile komutuyla devam edeceğiz. Herhangi bir noktaya tıkladım. 130 sağ yönlü bir gidişimiz var arkadaşlar. Ve burada gideceğimiz ölçü aynı düzlemde 50 artı 10 mm olarak gitmiş. Yani 60 mm gidiyorum. 60 mm'de yukarı yönlü referans çizgi belirliyorum. Daha sonra burada 10 mm yukarı, 10 mm sola doğru çizgimizi oluşturuyoruz. Şu noktadayız arkadaşlar. Daha sonra 50 mm Referans noktası olarak geliyorum ve buradan ineceğim aşağıdaki ölçüyü bilemiyorum. Bu yüzden ESC tuşuyla çıktım. Tekrar gelip diğer yönden mouse'la onaylayıp çizimime başlıyorum. 70 mm yukarı, sağ yönlü 50 mm, aşağı yönlü 20 mm, sol tarafa doğru gideceğimiz ölçü NX'e hesaplayacağız. 50 büyük ölçümüz eksi gideceğimiz yani küçük ölçü 20 mm ve 30 mm olarak NX kendini hesaplıyor. Aşağı yönlü 30 mm, enter enter. Burada gideceğimiz ölçü 130 çizgi sınırı olduğu için geliyorum buradaki 130 çizgi sınırını gösteriyorum ve yukarı yönlü çıkarıyorum. Nokta nokta şeklinde geliyor ve 110 tam ölçüsünü gördüğümüz anda enter enter tuşuyla ölçümüzü onaylıyoruz. Daha sonra buradaki 50 mm yani 10 mm çizgisini tanımlıyorum ve kapalı alanımız oluşmuş oluyor. Tekrar profile komutunu kullanabiliriz. Burada aşağı gideceğim ölçüyü ve alt noktaya geleceğim ölçüyü tanımlıyorum. Ve işimize yaramayacak diğer çizgileri hepsini seçip boşlukta bir alana tıklayıp gelen menüden referansa çevirebiliyoruz. Ölçüleri kaybetmek için Show and Hide'dan PM Object seçeneklerini kapattığımız anda bizim parçamızın gerekli çizim tasarım işlemi gerçekleşmiş oluyor. Finish diyoruz ve Profile Line komutlarının temel seviyedeki uygulamalarını tamamlamış oluyoruz arkadaşlar.